O gün Abhimanyu'nun yanındaki kız şu an burada. Bekle, sana göstereyim.
Bir şey görmek istemiyorum lütfen.
Sen kötü niyetli olduğumu düşünebilirsin ama bunu sana mutlaka göstermek zorundayım. Ancak o zaman kafandaki şüpheler dağılır. Bunu kendi gözlerine görürsen seni buna neden zorladığımı anlayacaksın.
Ben bir şey görmek veya duymak istemiyorum Aru, anladın mı?
Neden bana inanmak istemiyorsun? İhanete uğrayacaksın. Sana bunu nasıl anlatabilirim? Bekle, sana kanıtlayayım.
Kanıtlayacak bir şey yok Aru, şey... Anişa mı? Ah! Demek bu yüzden endişe ediyor. Görüntülü görüşmede çok, çok tedirgin olmuştu.
Anişa, elini ver.
Buradaydı o. Nereye gitti?
Neler oluyor?
Söyle, Anişa'yla ne konuştun?
Bir şey bilmiyorsun, bırak beni.
Ne yaptın ona? Neden kaçtı o? Söyle.
Nil, senin bir şeyden haberin yok. Bırak beni gideyim. Onunla konuşmam lazım.
Az önce seni onunla gördüm. Bana ne yaptığını söyle.
Bırak beni Nil.
Onu bir kızla konuşurken duydum.
Bana bir şey söyleyeceksin. Abi, bir sorun yok değil mi? Abi, burada mısın? Düşüncelere dalmışsın.
Abinin garip davrandığını düşünüyorsun değil mi? Her şeyin bir anda hızla değiştiğini.
Anişa? Anişa. Tamam, iyisin. Sorun yok Anişa. Her şey, her şey yolunda. Buradayım ben. Bana kızdığın için mi? Kim böyle bir şey yapar ki? Delirdin mi sen? Sana söyledim. Ben her şeyi hallederim dedim. Buna rağmen tüm bunlara ne gerek vardı? Önce Goenkaların evine gittin, şimdi de bu. Bu çok yanlış.
Onunla konuşmam lazım. Bırak beni.
Sizi birlikte gördüm. Bana söylemek zorundasın.
Hayır Nil, şimdi değil. Anişa! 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 İyi misin? Çok üzgünüm. Affet beni, seni asla incitmek istemedim. Yemin ederim, lütfen inan bana Anişa. Anişa, iyi misin? Onu incitmek istemedim.
İşlerin bu kadar ciddileştiğini bilmiyordum doğrusu.
O gün Abimanyu'nun yanındaki kız şu an burada.
İyi misin? Ne oldu, neyin var?
Aru, az önce abiyi o kızla gördüm. Abiyi bugün ben de gördüm. Bir süre sohbet ettik. Ama bana ondan hiç bahsetmemişti. Bir şey söylemedi.
Üzgünüm Akşu. Ne demem gerek bilmiyorum. Ama seni uyarmıştım.
Şimdi ne olacak?
Başka yolu yok Abimanyu. Başka yolu yok. Tek çare bu. Kimse bu konuda bir şey bilmemeli.
Biliyorum bunca zaman ben... Akşun olacak. Bunu ona nasıl izah edebilirim ki ben?
Bir açıklaması olmak zorunda Aru. Bu, bu önemli bir şey ama mutlaka bir açıklaması vardır.
Evet, olmak zorunda. Bütün bu olanlar asla sebepsiz olamaz. Bak, e, sen sakin ol. Sakin ol. Yoksa panik atak geçirebilirsin. Dinle, burada kalmayalım, eve dönelim. Kayra ve Vanş abi de gelir.
Aru, ben korkmaya başladım. Çok korkuyorum Aru, ya biri abiyle arama girerse ben...
Böyle şeyler düşünme. Evham yapmamalısın. Yoksa paniğe kapılırsın. Eve dönüp bunu sakin kafayla konuşalım. Tamam mı? Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.